Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ağzım burnum kemçildi. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Mükemmel bir ganimet ezeceğiz sizinle. Toplam kırk dört milyon altı yüz artı kırk dört milyon üç yüz etti mi size? seksen dokuz milyon. Artı dört yüz kırk bir bin kara iksir boşa gidecek, lanet girsin. Hepsi boşa gidecek. Çünkü klan ligi başlıyor. Ben kahraman yükseltmesi yapamıyorum arkadaşlar. Kara iksir çöpe gidecek ama önemli değil, çöpe gitmeyecek. Çünkü niye gitmeyecek? Ben zaten efsanelikteyim. Benden ganimet çalamayacaklar. Sadece süper birliklere kullanıyorum. Olsun, yine e, kalacak elimizde. Herhangi bir kitabım da yok. Tamam, bir kitap mı satın alsak acaba? seksen dört T L. Alalım mı? Dur bakın. Tıklayınca direkt alınıyorsa alacağım. Söz veriyorum. Süresi doldu diyor. Hmm, güncelle. Şimdi videodayız. Neyse, ben bunu telefondan girip alırım biraz sonra. Kara iksiri boşa harcamamış oluruz. Şimdi arkadaşlar bu kadar şeyi ne yapacağız? Bir gün var Büyücü Kulesi'nin bitmesine. Biraz böyle on beş milyon falan ganimet bırakabiliriz. Büyücü Kulesi ve iki tane Büyücü Kulesi çıkıyor çünkü yarın öbür gün. Hızlandırmamız var mı? Yok. Kitap olarak neyimiz var? Sadece duvara vermeyelim diyorum çünkü. Hadi canım. Sadece kitap olarak inşaat çekicimiz var. İnşaat çekicini de kullanabileceğimiz saçma sapan savunmalar yani. Büyücü Kulesi, Bomba Kulesi nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Şu Büyücü Kulesi kaç gün sürüyor? on altı gün sürüyor. Altın bileti alsa mıydık? Yeni altın bileti de inceleyelim. He, tanıtımda çıkmıştı. Ödüllerine bakalım. Altın bilet alacağım bu hesabı arkadaşlar. yirmi yedi gün. Hmm. Ödüller. Ödül listesi. Ne veriyor? Bir kahraman kitabı. İyi, inşaat kitabı veriyor bu kez. Geçenkinde inşaat kitabı vermedi, rezil olduk. Evet, bütün kitaplardan birer tane veriyor. Her şeyin kitabını vermiyor. İyi. Skinimizi kontrol edelim. Bakalım bu skin nasıl? Oha. Abi çok güzel ya. Vallahi bu skin için bile alınır. Herkesin skin'i kendine güzel. Hemen arkadaşlar e, ezmeye başlıyorum. İksirlerle yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Araştırmamız dolu. Bakayım dokuz gün on dört saati var. yedi. Ben de mecbur duvar basacağım. Öncelikle son seviye duvarları yedişer milyon mu? Altın bilet alıp biraz ilerlesek daha az tutardı biliyor musunuz? yedi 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 bas bakalım. Duvarlar yükseliyor abi. Hadi yavaş yavaş bitireceğiz. Bir tane daha duvar. Hatta iki tane daha bas. Aynen öyle. Gerek yok ki çünkü iksire ihtiyacımız yok.
Şimdi bir tane inşaat kitabı kullanalım mı? Kullanalım. Şu bitmiş olsaydı en azından biraz daha yükseğe basma şansımız olurdu. En yükseğe verebileceğimiz on dört milyon iki yüz. Buna verelim. Sonra da inşaat kitabını buna kullanalım mı? Kullanalım arkadaşlar. İnşaat kitabıyla bitir. Tekrar bu kez on altı milyon. En azından on altı milyonluk bir şey yükseltebileceğiz. on altı milyon. Bir gün sonra da yine açılıyor. on altı milyondan on dört milyon kalır. Duvar basmayalım altınla. Yarına biriksin. Bu arada yan hesabımız diğer diğerinde de altın bilet aldık. Onda da bir sürü ganimet var. Onda da ezeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şunları toplayalım. Şimdi bu büyücü kulesini yine maxlanmıyor abi ya. on dört seviyeye kadar gidiyor. Yine maxlanmıyor ya. Bunlar bas bas bitmiyor. Ana savunmalar bitti arkadaşlar. Hiçbiri kalmadı. Her zaman derim ana savunmayı bas, gerisi yavaş yavaş. Zaten yine üçleyemiyorlar beni. Gerçekten. Ana savunmaları basın yeter. Belediye basın sürekli. Ana savunma basın. Başka hiçbir şey basmayın. Kahraman bir. Belediye iki. Ondan sonra da ana savunma. Başka bir şeyi yükseltmenize gerek yok. Yeni bir etkinlik mi gelmiş? Gelmemiş. Zaten üçledik. Video gelmiyordu bu arada bayağıdır ama şimdi sık videolar gelecek. Ben şunu on altı milyon karşılığında on yedi güne yolladım. Git bir tane bassam mı? Ama kitap alacağız. Bas gitsin ya. Ne olacak? on dört milyon kaldı. Efsanelik savaşlarımız var. Bir gün sonra yarın bu zamana zaten çıkıyor. Sıkıntı yok. Efsanelikten de altı milyon ganimet zor gelir zaten. Bir de klan kalesinden gelir. Tamamdır. Klan kalemiz zaten boş. Şimdi bir yan hesabımıza geçip seksen dokuz milyonunu burada ezdik. Ben bir kahraman kitabı alacağım. Yarın muhtemelen onu kullanırım. Çünkü kara iksiri içim acıyor yemin ederim. Çok değerli. Yan hesabımıza şu mu? Şudur ya. Orada da ganimetlerimiz var. Evet, otuz milyona otuz milyon diyorum. altmış milyon da buradan, doksan milyon oradan, altmış, yüz elli milyon. Anam! yüz elli milyon ganimet ezeceğiz. Burada kitabımız var mı? Hiç kitabımız yok. <laughs> Hepsi çöp. Duvar basacağız. Başka bir şey yapamıyoruz. Bir tane savunma basar mıyız? Basarız bir tane savunmaya. Aynen. İki gün sonra çıkıyor zaten. Şimdi burada düzenleme modumuz nerede? Etkin olarak ayarla. Şurada bir kere düşük duvarların hepsini ben basmak istiyorum. Aa, araştırmayı bir kontrol edeyim ya. Araştırmada ne var? Orada en yüksek ne basılıyor? on dörde basılan ne lan? Büyük koruyucu. Basamayız. Kara iksir depomuz basılmamış daha. Kara iksir depomuzu basmamız lazım abi. Hmm. Burada altınların hepsini duvara vereceğim.
Kara, iks-, e, kara iksir deposu basacağız. Mecbur. Şu en düşük duvarları bir yükleteyim. Yükselteyim arkadaşlar. İksirle de kara iksir deposu basacağız. Şeyi araştırmaya bakmayı unuttuk. Araştırma burada. yedi günü var. yedi güne kadar çoktan ganimetler geçer gider elimizden. Altınların hepsini eziyorum. Of. Duvar kalmadı, bitirdik yemin ediyorum. Başka ne var? Başka var mı duvar? Şuraya basınca gösteriyor duvarı. Duvar bitmiş. Evet. Duvar dokuz tane. dokuz tane. Şundan kalmış. Ha, o dokuz tane yüksek olan. Daha bunun ikişer seviye duvarı var. Çok zor bu hesabı fulllemek. Yavaş yavaş ama biz de yavaş yavaş halledeceğiz. Bir tane daha bastım. Klan kalemiz dolu mu? Klan kalesini kontrol edeceğim. Şöyle, evet, birer milyon da buradan geldi. Hadi be, beş milyon yap be. beş milyon yapsa çok güzel olacaktı. iki günde bu yirmi milyona çıkmaz ya, ne olacak? Şimdi parasını hesaplıyoruz. Atölyede var daha basılacak. Ee, atölyeyi mi bassak lan? on yedi buçuk milyon. Başka var mı basılacak bir şey? on yedi buçuk. Topa bak ya, on yedi buçuk milyon olur mu bir top ya? İnanılmazsın ya. Hava savunması on sekiz milyon. Ha, yok yok, iksire bakacağız. İksir on dört buçuk. Kara iksir deposu mu önemli? Kuşatma makinesi mi önemli? Kuşatmayı, evet ya, kuşatmayı klan kalesine alabiliyoruz ama kara iksir deposunu alamıyoruz. Kara iksir deposu için bize on iki milyon lazım. on iki milyon kalana kadar duvarı bas kanka. Bas. Önce T C'yi yükseltelim. Bir tane daha basarsak yetecek galiba. on altı milyon sekiz yüz on bir milyon yaptı. Ulan on iki milyon lazım dedik. Hmm, klan savaşı yapacağız. Bu yüzden eritmeyelim. Birazcık kalsın içinde. iki güne kadar zaten on sekiz milyon dolmaz. Bu hesapla da ben efsane lige çıkacağım bu arada. Tamam. Kara iksir deposunu bas. Bas baboş. Bastım. on beş gün sonra kara iksir depomuz hazır. Kara iksirle basacağımız hiçbir şey yok. Zaten yetmiyor bile. Bir barbar kral basabiliyoruz. sekiz gün sürüyormuş. yetmiş bir seviye oluyor. Barbar kralımızı sonra yükseltiriz zaten. Önceliğim büyük koruyucuya devam burada arkadaşlar. Büyük koruyucum kırk beş seviye. Kitaplarımı buna kullanacağım. Ha, Kraliçe ve büyük koruyucuyu yükselttikten sonra yani kraliyeti de yükseltmek gerekiyor. Yani barbar kral en önemlisi. Kraliyet, bunları yükselteceğiz bir şekilde. Ben bir ayda buna on seviye verebileceğimi düşünmüyorum. iki üç ay sürer. on seviyesi var çünkü. Kraliçemizin Kraliçemiz kaç seviye lan? Şu musun? Kraliçe neredesin Nazlı? Nazlı. Ha, buradasın. Kraliçemizin kaç? yetmiş yedi. Önce kraliçeyi maxlayalım ya. üç seviyesi kalmış. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. dört seviyesi kalmış lan. Kraliçemizi maxlarız burada. Ondan sonra büyük koruyucuyu maxladıktan maxlarız. Sonra da kraliyet şampiyonluğu. Zaten barbar kralını normal basarak yükseltiyorum. Kitap kullanmıyorum. Herhalde bir üç dört ayı var bu hesabın maxlanmaya. <clears throat> Ana savunmaları zaten burada da basıyorum. Kartal topunu, kaya saçarları bastım. Sıra X yaylarında. Yavaş yavaş hepsi yükseliyor arkadaşlar. Merak etmeyin. X yayı basar. Zaten altın bilet aldığım için e, şu depo basmama gerek yok bunlarda şimdilik. İleride tabii ki gerekli olacak. on ikişer gün sürüyor. Bir depo on iki gün sürüyor. Abi bu süreleri kısalt Supercell dayı ya. Evet arkadaşlar, ganimeti erittik. Verdik gitti. Kitaplarımız olmasını tabii ki isterdim ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Savunma binası ve duvar bastık. En azından birazcık da olsa ilerlemiş oldu hesabımız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle ufak tatlı bir açıp izlemelik video oldu. Kendinize iyi bakın. Like atarsanız kalp atarım. Hoşça kalın.